Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün sizlerle birlikte Photoshop derslerimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu Photoshop dersinde sizlerle arkadaşlar neden bahsedeceğiz? E bu Photoshop dersinde arkadaşlar hani bu saç, yani arka planımızı hızlı seçimle yok ediyoruz ya Photoshop'ta. O saç şeylerimiz kalıyor dağınıkken saçımız. Ben onu arkadaşlar göstereceğim. Hemen şimdi Photoshop programımıza geçelim arkadaşlar. Photoshop programımızda arkadaşlar resim bu. Bu resmin ve kullanacağım arka planının arkadaşlar linkini açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. E, dün niye video gelmedi diye soracak olursanız e, arkadaşlar şehitlerimiz yüzünden dün video paylaşmadım. Zaten bannerımızdan da görmüş olmalıydınız. E, arkadaşlar şehitlerimizin de tüm ailelerine e, Allah sabır versin, başımız sağ olsun diyorum ve başlayalım arkadaşlar şimdi. Hızlı seçme açımından arkadaşlar artıyı seçtikten sonra bu şekilde, hop yanlış oldu bir saniye. Buradan modelimizi seçelim. Burada arkadaşlar artı ikonuna tıkladıktan sonra bu şekilde resmimizi alıyoruz. Hepsini almayın tabii ki de siz. Buraları ben yok edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde e, çizdim. Seçtim, daha sonra çizmedim arkadaşlar. Bundan sonra burada kenarlar incelt veya da Refine Edge yazacak arkadaşlar. Buna bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir pencere ekranımıza geliyor. Bu pencere gördüğünüz arka plan silindi ama bu arka plan aslında var. Şimdi arkadaşlar siz silmek istediğiniz rengi seçiyorsunuz buradan. Gördüğünüz üzere burada gri renk vardı. Ben bu gri rengi seçtim silmek istediğim için. Şu şekilde şöyle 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 arkadaşlar seçiyorum silmek istediğim yerleri. Seçtikten sonra okey dedim. Gördüğünüz üzere gitti arkadaşlar seçmek istediğim yerler. Buna tamam dedikten sonra arkadaşlar böyle bir pencere ortaya çıkıyor. Ardından buna kopyalama katman diyoruz arkadaşlar. Arka planımızı yok ediyoruz. Böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi bunu arka plan ekleyelim arkadaşlar. Bu arka planın linkini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Burada arkadaşlar C T R L pardon. Burada arkadaşlar aslında buradan yapılıyor. Ama ben kısa yolunda diyeceğim size. Buradan değil buradan.
Ee, burada arkadaşlar serbest dönüştürmeye tıklıyoruz. Kısa yolu C T R L T ama tabii de bunu dönüştürmeyeceğiz. Bunu dönüştüreceğiz arkadaşlar. Hemen buradan C T R L T diyelim. Orantılı bir şekilde büyümesi için zincir kolon bir defa tıklıyorum. Burada G'yi arkadaşlar şu şekilde büyütüyorum. Çok güzel oldu. Bunu da bunun altına getiriyorum. Gördüğünüz üzere resmimiz çok güzel bir şekilde modelimizin arka planını sildik. Tabii ki de bunu e, siz daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz farklı arka planlarla falan filan. E, normalde arkadaşlar görüyorsunuz çok kötü görünüyor şu anda ama bunu ekleyince çok canlı görünüyor arka plan ekleyince. Arka plansız hali çok cansız ama arka planın hali çok canlı. E, bu videoda arkadaşlar sizlere saç hallerini gösterdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir ve size fayda olmuştur bu video. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Alan açtıktan sonra şuraya arkadaşlar bir kere daha tıklıyoruz. Gerekli malzemeleri dinleyeceğiz arkadaşlar. Bunu sana söyleyeceğim söyleyeceğim bir şey vardı. O serinin yani o, o sorunun cevabını da arkadaşlar başlamayın başlamaz.